Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
KloranTV'nin ilk Hearthstone videosuyla karşınızdayız. Yeni bir seri, yeni bir heyecan. Bugün sizlerle çok farklı bir kompozisyon deneyeceğiz. Yanımda Tatu var. Yani yanımda değil ama işte Skype'ta.
Skype'da.
Knife Juggler ve Dreadsteed kombosu deneyeceğiz. Biraz sıkıcı, biraz keyifli, biraz uzun bir combo. İşte yaparken izlersiniz yani, nasıl anlatayım? İzleyin, görün.
Sonunda eğleneceksiniz.
Ay. <laughs> Biz bayağı eğlendik denerken. Gayet keyifli oluyor. Abi çöp kartları gönder hemen.
Yolluyorum.
Buff kartları ya da drawback kartlar falan. Yapıştır kafana göre.
İki buff kartım var. Juggler bekliyorum.
Juggler kalp.
Gelmedi.
Sun Cleric'i niye aldıydım ben ya? Ha. Baron'u bufflarım diye.
Baron.
Nice. Kendini vur dedi. Beni vur, heal bas ya.
Bir manaya basamıyorum abi şimdi. <clears throat> Of.
Çok sert.
Centilmenlik.
Al sana o zaman draw a card. Corruption da atamıyorum buna ya.
İki Holy Smite yapıştırayım.
Yapıştır yapıştır, hiç bekleme. Sen kartını çek şimdiden.
Mind Vision çektim.
Might Vision'la ben sana düzgün bir kart veremem. Antik atarım ben onun üstüne.
Faceless çektim.
Novice Novice gelmedi mi hiç?
Hayır.
Çok kısır kaldık ya.
İşsiz herif.
O da alsın nasıl?
Yavrucak. Sen minyon atarsan öldürürüm ben onu. Şimdilik dursun. Nasıl sıfır manaya öldürüyorum onu. Aa ben niye onu onunla öldüreyim be? Bane of Doom'um var benim.
Dogstep.
Thought Steal at. Düzgün bir şey çekersin belki.
<laughs> Çekemedi.
Adam MD MD. 9 kartın var senin ha.
Balance Chosen çektim. Silence atmak zorundayım.
Niye?
Başka bir şey çıkaramıyorum elimden.
Ah sen onu bekletseydin ben sana Bane of Doom attırırdım. Önce Bane of Doom atardım ben ona. Sen çekerdin kartı.
Ne yapalım artık. Silence atayım mı?
At.
Kalsın.
İhtiyacımız olmaz pek.
Acil Juggler'ın gelmesi lazım ya.
Aa bu ne ya? Al. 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 <laughs> Dot combo. Abi sen çok kısır kaldın ya.
Çok gelmiyor. Mecburum şu an.
Ben çektim Dreadsteed'i.
Barona ihtiyacım var değil mi şimdi?
Knife Juggler'ı da çektim.
Bir Mind Vision çakayım o zaman.
O zaman al şöyle yapayım da ben. Heba olmasın Mind Vision.
Hı.
Bir Faceless, bir Knife Juggler'ın var, bir de Cleric var. Cleric.
Knife Juggler.
Nice. Buffla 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 buffla. PMS PMS PMS.
Adam ne dolmuş be, kıyamam.
Bir tanesini daha atıyorum.
Niye?
Çünkü birazdan kart çekme kartlarım gelecek. Bu sefer de elimde çok kart olacak.
Vay. Adam profesyonel düşünüyor ya.
<clears throat> Şimdi sana acil baron.
Bak şimdi ne yapacağım? <laughs>
We must cleanse the Sunwell.
Dot combo.
Hmm.
We must cleanse the Sunwell.
Bir Tag Steel atıyorum.
At at. Baron baron çekebilirsin.
Hmm.
Faceless Baron oradaydı.
Knife Juggler'la Drain Life çektim.
Ne Knife Juggler'mış be. At Drain Life'ı birine. Şu 2'ye 2'li at benim. At geliyor ya.
We must cleanse the Sunwell.
İki Faceless, bir Knife Juggler'ım elimde, emrinize amade. Bir baron kaldı.
Ben de şimdi Knife Juggler çektim. Hmm.
Öbürüne vuraydın daha iyiydi ya.
Double heal yapsam mı?
Gerek yok ya şimdilik. Beni heal'la. 30-30 kalalım ya sürekli. Senin hala kart çekme kartların yok değil mi?
Yok. Son 13 kartım tahminen bir yarısı kart çekme kartı.
Al sana Rivendell.
Neyse.
Ha, bu da Drain Life. Vurdurmayacağım. Şey, benim canımı heal'larsın sen. O zaten Knife Juggler'lan damage yiyecek yani.
Ve ilk çekme.
İşte ben onu öldüremeyeceğim.
Öldürsün.
Hadi düzgün bir şey ver bana be. Oh. Oh.
Arka. Evet, Novi Saints'in yok.
Kaç kart? 8 kart. Hadi be. Bir tane daha Oracle geldi. Atayım mı dedim de.
Yok yok yok.
Şimdi sen ne yap? O 4'e 3'lükle öldürttür. 2'ye 2'li ya da 2'ye 1'liği öldürttür.
Şunu şöyle alalım.
Sal kart. Açın kızlar arayı. Salıyorum kartları. Var ol.
Ona niye vuruyorum ki?
Yani 6-6 nasıl öldürteceğim be ya?
Kart çıkarmak zorundaydım.
40 oldu zaten. 2 tane double attın değil mi sen ona?
Hı hı.
Ne kaldı?
Şu an sanırım buff kartım yok.
Buff kartı yok.
Şey, Power Word Shield varsa vardır. Onu atalım.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sen onu öldürttürürsün.
Aynen o şekilde bir dakika.
Şöyle yapalım. Ben sana kart çektirmeyeyim Oracle'la.
Güzel oldu.
Knife Juggler onlara vurursa 6 yapacağız değil mi onları biz şimdi? Sen de Mind Control var.
İşte ben vurursam iki kartım çekiyor.
Aynen öyle.
Hmm.
Çek. 8 kartım var, 10 olacak.
Hmm. O zaman. <clears throat> Elven Archer'la vurayım mı birebirleri?
Vur.
One shot, one kill.
<laughs> Eğer hepsi şeye vurursa, yani Knife Juggler vurursa aynen 6 kart. Nice. Sen beni heal'la geç artık bu saatten sonra.
Öyle yapalım.
Sonra Mind Control'le 2 tane kart alacaksın. Ya da Shadow Madness'ın var mı?
Shadow Madness'ım var şu an.
Nice. 4, 5, 6 tane. Bir de bu kart. 7. Çek Mind Control'le Baron Rivendere'yi. Öldür bir tane birebirlikle birebirliğimi. Enter.
Yine canını bırak yine de.
Değil mi? Azıcık kalsın.
Azıcık kalsın.
Shadow Madness'la Dreadsteed çekeceğim mi?
Bir tane alacağım.
Aynen, Shadow Madness'la. Öldürt. Nice. Abi bir dünya at var ya. Şimdi. Rivendare ile bir tane vur da. 3'e düşsün o.
Sana da bir heal'cık atayım.
Ne yapacağız şimdi? Senin Dreadsteed'leri 5 yapacağız. Rivendare'yi öldüreceğiz.
Aynen o şekilde.
Tamamdır. Şöyle bir yapayım. Ben o Rivendare'yi öldüremedim.
<clears throat> Bir dahaki artık.
Aynen. End turn.
Mind Vision geldi.
Ne gelecek çok merak ediyorum. Ya da atma atma, dur. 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 Mana kullanırsın abi. 1'e 3'lükle bir tane damage yedirt. Bana bir heal end turn.
Çıs.
Bitti büyük ihtimal ya. Sen şimdi face atınca bitecek.
Aynen o şekilde.
Cazgır bir şey olmaz umarım şimdi bu yaptığımla. Abi <laughs> Dreadsteed'lerin hiçbirini vuramıyorum şu anda. <laughs> Hepsi ölecek.
Vallahi bitti. Sol tarafa bak. <laughs>
<laughs> Sol taraf coştu.
Sen bir benim minyonu heal'la bak. 6.38'liklerden bir tanesini heal'la ona faceless at. Hadi bitti mi? End turn'e bastın mı?
Şu an korkuyorum.
Oo.
End turn'e basabildim.
Bastın mı?
Bastım.
Ölmedik mi yani?
Şu an ölmedik.
Hadi bakalım. Abi acayip keyifli ya. Vallahi bak şu an buraları da hızlandıracağız tabii zaten Tatu.
Aha.
Abi what the fuck? Hazır mısın?
Evet, akışına bırakıyoruz.
Hadi. End turn diyemiyorum. Öldük.
Acaba kim öldü?
Bu saatten sonra Juggler'ların ölüşünü bekliyoruz artık.
Bir canım var ama ben öldüm.
Ulan bir de ben o kadar fatik yedim be. Yukarıdan böyle kafama bir taç gelecek. RNG kralı diye.
Hı hı. An itibariyle öldüm.
Oy. Müthiş bir kompozisyon. Bulanın eline sağlık.
Hı hı.
Biz seninle yaparız daha bir sürü kompozisyon ya.
Bir şey olursa işte spellleri kopyalayan.
Aynen.
Onunla yaparız. İkimiz de Priest gireriz. Bir milyonum sürekli buff buff buff.
Hala geliyor atlar.
<laughs>
Oh!
Sonunda.
Aynen. Combo bu. Ne komboymuş be abi.
Uzun ama beklemesi böyle keyifli oldu.
<laughs> Çayınızı için, kahvenizi için. İşte bu spell kombolayanla, hani spell kopyalayanla mesela Juggler'ı double yapıp yapıp 8 milyon can yapabilirsiniz. İşte atarsınız, yarın biter, yarından sonra biter. O şekilde uzatabilirsiniz komboyu. Size kısa bir özet geçtik. Zaten oraları hızlandırdık. Evet. Olay bu arkadaşlar. İlk Hearthstone videomuzun sonuna geldik. Yorum atmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.